Şöyle bir sorum daha vardı. E-ticaret ve offline mağazalarınızın trafiğini nasıl yönetiyorsunuz? Ya aslında bir bölümünü şu an konuştuk, konuştuk gibi oldu. Burada eklemek istediğiniz bir şey var mı? Çünkü genelde offline'a, online'ı birbirine bağlarken markalar farklı stratejiler uyguluyor. Bu konuda bence eklenecek farklı detaylar vardır diye tahmin ediyorum.
Yani e, orada tabii e-ticaret ve offline, offline'da farklı şeyler de yapıyoruz. Çünkü bizim işte marka yüzümüz var, sevgili Kadir Doğulu. E, kendisiyle mesela bu Kasım ayında bir lansman yaptık. Sürdürülebilir moda bir kısım koleksiyonumuzu geri dönüştürülmüş e, elyaflardan, e, ipliklerden kullanarak hazırladık. Bu da doğa, doğaya daha az e, zarar veren, daha az iz bırakan, karbon salınımı daha az olan e, tekstil üretimi demek. Gerçekten bu konuya önem veriyoruz. Şu an koleksiyonumuzun içindeki oranı yüzde yirmi yirmi beşlerde ama bunu önümüzdeki dönemde daha fazla arttırmayı düşünüyoruz. Bununla alakalı mesela bir e, Karaköy'de e, bir lansmanımız oldu. Bu tabii oradaki yarattığımız hani influencer, blogger paylaşımlarla mutlaka offline ve online'a e, karışık etkisi oluyor. Tam oradan kaç kişi geldi tabii ki offline'dan onu analiz edemiyoruz. Yani online'dan birçok şey, birçok data analiz edilebiliyor ama offline'dan değil. Onun dışında yine e, kış kampanyamızda yaptığımız, e, sahiplendiğimiz bazı e, karakterler vardı. E, erkek karakterleri. E, onlarla alakalı da videomuz e, hem YouTube'da masthead olarak girdik, hem işte e, dizi aralarına çıktı. Dijitalde reklamlarımız oynadı. Onun dışında outdoor'da vardık. Mesela outdoor'da çok fazla offline'a e, faydası olan bir mecra. T V, alt band, radyo gibi. Yani reklamlar iki taraftan ilerliyor. Sadece dijitalden değil, hem dijitalden hem e, outdoor, e, T V ve radyodan da e, ilerliyor. Ana kampanyalarımızı genelde e, kış için Ekim ayında yapıyoruz. E, yaz için de e, Mart e, ayında yapıyorduk da herhalde bu şey Nisan'a kayacak. Çünkü mağazaların hani açılması falan, markalar da biraz koleksiyonlarını açmaları biraz e, öteledi. Yani Nisan'a kayacak. E, asıl şu an bizim aslında bütçemizin, pazarlama bütçemizin çoğu ona gidiyor. Ama onun dışında e, online'a trafik çekmek için de biz şu an yani sosyal medya sonuçta Google, e, Facebook reklamları, Instagram, R T V Ads, Criteo, bütün kanalları dönem dönem deniyoruz, kullanıyoruz, faydasını görüyoruz.
Benim de burada eklemek istediğim şey aslında biz e, yani Revotas olarak sunduğumuz platformu bir C R M altyapısı olarak görmesini istiyoruz markalarımızın. Bu nedenle de online üzerinden gelen kullanıcı ya da offline e, kanallarla ziyaret edip daha sonra datasını bu yönde, yani offline, e, offline üzerinden gelen kullanıcılar diyeyim ya da S M S yoluyla gelen kullanıcıları ayrıştırabilmek önemli. E, bunlara yönelik de farklı tetik senaryoları çalışıyoruz. Örneğin online site üzerinden gelen üye olan bir kullanıcıya aslında ona verdiğimiz welcome mailleri bu noktadan geldiğini bilerek yönlendirdiğimiz e, welcome tetik senaryoları. S M S için farklı senaryolar kurguluyoruz. Çünkü dediğim gibi offline'dan gelen kullanıcıyı aslında online siteye yönlendirebilmek, online'a teşvik edebilmek ya da farklı kanalları birbiriyle iletişim halinde kullanabilmek önemli. Bu yüzden de biz kullanıcılara bu noktada farklı tetik senaryoları sunuyoruz.